Aslında bizim anne babalar olarak kendimize sormamız gereken çok önemli bir soru var. Biz nasıl bir çocuk yetiştirmek istiyoruzun cevabıdır aslında bu. Yani ben e, bu çocuğu neye odaklayacağım? E, çünkü biliyorsunuz ki aslında bu iş bir tek sizin istediğiniz şekilde de yönlendirilemiyor. E, çocuğu çok iyi tanımanız gerekiyor. Yani ben çocuğumun belki astronot olmasını isteyebilirim ama çocuğumun yapısı buna uygun olmayabilir. İşte bu noktada da aslında bizim gibi uzmanlar, e, okullar, okulların rehberlik servisleri özellikle öğretmenleri e, çocuğunuzun size çok iyi rehberlik yapabilirler.
Benim orada e, yirmi tane öğrencim olduğunu varsayalım. Her birinin farklı yönleri var. Birisi iyi bir müzisyen olabilir, birisi iyi bir doktor olabilir, birisi başka bir şey olabilir. Yaptıkları tercihlere göre birinci, ikinci, üçüncüye girmişse benim için başarıdır. Aksi takdirde toplumun içerisinde şöyle bir şey yaratmış oluyoruz biz. Çok iyi bir müzisyen olacak bir çocuğu siz çok kötü bir doktor yapıyorsunuz. Şimdi bir araştırmanın sonucunu vereyim ben size.
Maalesef çok
Sabancı Üniversitesi'nde yapılmış bir araştırma. Ülkemizde mezun olan çocuklarımızın, üniversitelerden mezun olan gençlerimizin yüzde seksenin üstünde bir rakamı görevini yapamıyor.
Ben çocuğumun akademik başarıya mı odaklanmasını istiyorum? Biraz önce hanımefendinin söylediği gibi hayat başarısı yüksek olan bir çocuk mu olsun istiyorum? Yani eğer ben çocuğumu akademik başarıya odaklayacaksam işte bir sürü yarışmacı okul var ve çocuğumu oraya gönderirim. Çocuğum orada devam etsin. Ama çocuğumun kişiliği önemli değil, çocuğumun ne istediği önemli değil odaklanırsınız o zaman. Şimdi ben hep şu soruyu soruyorum bütün eğitimlerimde, yöneticilere de, öğretmenlere de, anne babalara da e, diyorum ki bir çocuk ne zaman kendisi olabilecek acaba?